Günaydın kanalımdan sevgiler, selamlar arkadaşlar. Birazcık şaftım kaymış gibi <laughs> görünebilirim. Kusura bakmayın, iki gündür çok hastayım. Ay, stok videom varmış iyi ki de elimde de. <coughs> Onları yayınladım hep. İki gündür eşim gül gibi baktı. Ee, resmi tatilde zaten biliyorsunuz. Yani nefes almakta biraz zorlanıyorum, kusura bakmayın. O gün yangından mı artık ciğerlerim etkilendi, bağışıklık sistemim düştü, bayağı bir e, kötüyüm. Özellikle de nefes almakta zorluk çekiyorum. Doktora falan gittim tabii ki, merak etme, ilaç kullanıyorum. Şimdi kahvaltımı yaptım, ilaçlarımı içeceğim. Bu arada Nazirellam'ı e, evi temizlemeye yollayacağım <laughs> şimdi. Çocuk odasını falan toparladım. E, hem süpürecek hem silecek. Ondan sonra da ben yemeğe başlayacağım. Yemeği ocağa koyayım bir yandan. Çünkü e, balkon. Balkonu yıkamam lazım. Hafta sonu biz Erzin'e gittiğimizde çatı temizliği yapmışlar. Oradan bayağı bir şeyler düşmüş yere. Süpürdüm ama hala var yine uçuşu sağdan soldan. Orayı yıkayacağım. Sonra da banyo tuvaleti yıkayacağım. Allah dinlene dinlene akşama kadar ancak yaparım zaten. Ben hemen Lazirella'yı yollayayım. O temizliğine başlasın. Ben de şimdi kahvaltı yaptım. Şöyle bir beş on dakika oturacağım. İlaçlarımı içip bir dinleneyim. Ondan sonra kalkıp mutfağımı toplayacağım. Evim temiz aslında. Ama ben her gün süpürüp silince içim rahat ediyor. Hani silmeyi gene iki güne bir yapıyoruz ama illaki süpürülmesi gerekiyor arkadaşlar. Onu yollayayım, temizliğe başlasın. Ben şuradan kalkıyorum. Tamam mı? Burası benim oturma yerim. Örgüm de zaten burada görüyorsunuz. Kendisi de şurada normalde koltuğun üstünde yatar. Oradan kalkıp mutfağa gideyim. Ne bileyim söylemesi ayıp. Banyoya, lavaboya gideyim. Bu hatun bugünlerde taktı kafayı benim yerime. Nasıl olsa diyor kalktı diyor, ben oturayım. Şimdi sandalyeleri kaldırdım. Nazirella'yı buraya gönderdim. <coughs> Çocuk odasını süpürdü, sildi. Haftada bir gün biliyorsunuz ben halıları kaldırıyorum. Ee, çırpıyorum, geri getiriyorum yerlerine. Bu hafta pazartesi yapamadım. Yarım gündü zaten, hastaneye gitmiştim pazartesi sabahtan. Şimdi bunları geri yerleştireceğim. Yatak odası da böyle. Burayı da yine kaldırdım. Halıyla vantilatör var. Onları geri yerlerine yerleştireceğim. Vallahi çok hastayım. Çok aşırı hastayım yani. Ee, durup durup iş yapıyorum. Mutfak zaten şu anda topatlamış gibi. Ama mecburum yani temizliğimi yapmak zorundayım.
<coughs> İlaçlarımı içtim. Nazirella burayı süpürsün, silsin. Ah. Öyle çiçeklerimin de bakayım sulanma vakti gelmiş mi? Gelmiş. Bunların da sulanma vakti gelmiş. Evet. Şu ağaç kabuğu biliyorsunuz orkidelerin şeyleri, e, toprakları. Bunlar kuruduğu zaman demek ki sulanma vakitleri gelmiştir. Zaten kökleri de şu hava kökleri böyle dışarıda kalıyor. Annem sen bunu niye buraya dışarıya çıkarttın bebeğim? Bu niye böyle <laughs> içeriden dışarıya doğru fırlamış? Bunlar griye döndü mü sulanma vakti demektir. Bugün yetiştirebilirim. Tripodumu alayım şuradan da. Dip köşe girdiği için. E şimdi sorabilirsiniz süpürmüyor mu? Süpürüyor tabii ki. Onların ayaklarının olduğu yerleri işaretliyor. Etrafından dönüyor. Ama ee, ben çok fazla yormak istemiyorum şeyi, robotu. Onun için kaldırıyorum yerdeki eşyaları. Hadi bakalım ben şu mutfağımı halledeyim. Baksanıza. Masada yemek yediğimiz için şu meyveler falan burada. Biraz sonra burası pırıl pırıl olsun. Vallahi biraz işleri kolayladım. Yani çok bir işim yok. Sağ olsun Nazirellam yapıyor. <clears throat> Şimdi ben mutfağı topladım. Çocuk odasını, yatak odasını süpürttürdüm. Şimdi oturma odasını süpürüp siliyor Nazirella. Ben de e, yemek işine giriştim. Fasulye ayıklayacağım. Şöyle biraz sizi geriye koyayım. Hem ne yaptığımı görün hem beni görün. Şu fasulyeyi biliyor musunuz bilmiyorum. Rodos fasulyesi diyorlar. Normal fasulyeden bin kat daha güzel arkadaşlar. Asla kılçık yok. Herhangi bir şey yok. Hemen şöyle ince ince doğrayıp yemeğinizi pişirebilirsiniz. Biraz daha geniş olduğunda ortadan ikiye şöyle yapıyorum ama bu aşırı incelecek. Onun için böyle yapıyorum bugün. Bugün menüde taze fasulye var. Gördüğünüz gibi yanında pilav. Ee, büyük ihtimal cacık olur. Cacık olmazsa salata olur. Şu an yoğurt var mı evde hiç hatırlamıyorum. İki gündür ben hasta olduğum için sağ olsun eşim halletti yemekleri. Evdeydi Allah'tan da. Şimdi de iyi değilim. Bakmayın ayağa kalkıp yemek yaptığıma. Mecbur, kim yapacak Allah'ınızı severseniz. Evde olsalar tamam yapar, bana düşürmez de.
Allah'tan da şu robot süpürge var yani, böyle hassas alanlarında yardıma yetişiyor. Şimdi bunu ocağa koyacağım. Ondan sonra tuvalet banyoyu halledeceğim. Bilmiyorum, bir suya girsem mi ben de? Biraz rahatlar mıyım? Gözlerim kapanmaya başladı yine. İlaç içtim çünkü ilaçlar herhalde uyutuyor. Uyutarak dinletir ya soğuk aldığında ilaçları. O ilacı da içince böyle sersem gibi oluyorum. İçmesem iyileşemiyorum. Ayağa kalkamıyorum. Şu bir, bir iki gün daha böyle bir şey kalır da ondan sonra geçer. Öyle. Biraz şeyden bahsedeyim şimdi hafta sonu. Ha, bu biber. Biber <laughs> karışmış içine. Neyse doğrarım. Kayınbabama biz yemek götürüyorduk biliyorsunuz zaten. Ben böyle iki üç haftada bir götürürüm yani. Hatta bizden de bir on gün önce mi, bir hafta önce mi görümcem götürmüş. Onun götürdüklerinden de vardı. Kayınbabam yeşil zeytin istemiş, onu aramış. <coughs> Sağ olsun o da zeytin götürmüş. Hem de yemek de göndermiş eşiyle beraber. dört beş kap vardı daha yemeği. Neyse işte biz yemek götürdük. Hem de dedik bahçenin işleri var. Bu bir. Sobası, ben hasta olduğum için eşim de denk gelmedi bir türlü. Kışın şey kıştan önce hiç şey yapamadık yani. Kıştan önce yapılması lazım soba yanmadan. Onun temizlenip boruların yenilenmesi lazım mesela. Olmadı bir türlü, biz denk gelemedik. E kimse de ellememiş etmemiş. Sağ olsun başkaları. O kadar kötü olmuş ki. Yarılmış artık yani. Tövbe estağfurullah, bu yangın olmasaydı e, ki biz gittik gerçi de hani e, biz ilgilenmesek sobayı yaktığında dumandan kesinlikle hastalanabilirdi. Çünkü oradan duman çıkar. Yarılmış ortadan ikiye. Bütün boruları yeniledik. yedi, yedi tane falan boru e, lazımdı. Onları aldık, yeniledik. Altına bir tane böyle tuhaf bir şey koymuş. Soba altlığı gibi böyle. E, soba sallanıyor langır lungur. Ben korkuyordum zaten o soba devrilecek bir gün diye. Yeni soba altlığı da aldık. Vallahi kurduk. Mis gibi sobasını. Tertemiz. Kömürü gelmiş. Kömürleri böyle ortalığa atmış yani resmen. Kendi taşıyamadığı için. Odunları kestirmiştik zaten. Balkonu ben hepsini istifa etmiştim ama onları böyle alırken dağıtmış herhalde. Onları tekrardan düzenledim. Kömürleri de yanına böyle yığdım. Vallahi yirmi beş kiloluk kömürleri tek başıma kaldırdım yani. Beşli altılı sıralar yaptım. Üstlerini örttüm güzelce hani yağmur almasın diye. Kendine de söyledim. Ondan sonra kartonlar falan vardı böyle soba tutuşturmaya. Öyle koymuş gelişi güzel. Onların hepsini aşağı indirdim. Yırttım, iç içe koydum. Sobayı tutuşturacak hale getirdim yani.
Ee, yine böyle zeytin çalısı falan vardı. Onları eşimle Okan düzgünce duvarın dibine yerleştirdiler, bahçe duvarın dibine. Kendisi kışın onları böyle gidiyor. Şöyle şöyle yapıyor. Bakın size hatta göstereyim, fasulyelerle iyi denk geldi. Şöyle demetler haline getiriyor. Bu şekilde. Eski iplerle de bunları güzelce bağlıyor. Bundan bir tane alta koyuyor. Çok güzel soba tutuşturuyor. Eskiden beri yapar onları böyle. Küçük eski e, insanlar bilirler, dağdan odun getirenler, taşıyanlar. Şelek deriz biz, öyle yapardı. Öyle yapıyor işte. Onları da oraya güzelce istifledik. Haliyle yangın çıktı yani. Bazı şeyler yandı dışarıda. Onun karaları falan içeriye girdi. Onları temizledik. Bayağı bir şey yaptık işte. Gördünüz zaten videoda. Şöyle ee, bazı şeylere açıklık getireyim arkadaşlar. Evet biz bakıyoruz. Evet biz koşuyoruz her şeyine. Yani kimse ben yapıyorum ben ediyorum demesin boş yere. Görümcem de sağ olsun yemek getiriyor. Ee, hastaneden bazen çağırıyorlar. Görümcem koşuyor gidiyor falan. Hiç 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 yani bazı şeylere inanmayın diyorum. Bu kadar söyleyebiliyorum. Görüyorsunuz zaten ben her gittiğimi çekmiyorum bakın. Her yaptığımı çekmiyorum. Her gittiğimi çekmiyorum. Ben şurada kaç çeşit yemek yapıyorum. Onların bir tanesini gösteriyor muyum size? Hayır. Arada sırada da böyle bahsediyorum. Yemek yaparken kayınbabama da koyacağım bundan diye. Bunda da bir sakınca görmüyorum yani. Bunda mesela kapları alıp da şunu yemek al. Ay bunda bu var. Ay bunda bu var. Şunda şu var diye hepsini çekmiyorum size zaten. Ne diyeyim ya, bazen kendime de kızıyorum. Her şeye kızıyorum. Duyduklarıma kızıyorum. Gördüklerime kızıyorum. Kendime niye kızıyorum biliyor musunuz? Geçmiş yıllarda, yani şu son bir seneyi çıkartın. Bazı insanlara çok fazla taviz verdiğim için. Bazı insanlara çok fazla hoşgörülü davrandığım için. Bu kadar hoşgörüyü hak ediyorlar mıydı? Bence hayır. Ama sırf akrabalık, sırf arada küslük olmasın, sırf benim yüzümden herhangi bir şey yaşanmasın diye sustum, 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 sustum. Durum bu hale geldi.
Bunu sadece bir kişiye söylediğimi düşünmeyin. Ben burada birçok kişiyi kastediyorum. Mesela öyle biri var ki beni yöneteceğini zannediyor. Ben artık Kasım'ın yirmi üçünde kırk beş yaşını dolduracak iki çocuklu bir anneyim. Ki zaten her daim böyle donanımlı, kendine ve ailesine yetebilecek bir kapasiteye sahip bir insandım. Yani bu benim genç kızlığımdan beri. Hani beni tanıyan insanlar derdi ki rahmetli babama mesela, sen bu kızı muhakkak okut. Bu kız polis olsun, bu kız avukat olsun. Ha, nasip olmadı, üniversiteye okuyamadım, çabaladım, olmadı. O zamanki şartlarla, eee, çok fazla havadan uçuldu tercihlerim yapılırken, ben değil. Benden büyükler. Kapasitemin çok çok daha üstü yerler yazıldı. Ona rağmen üç dört puanla kaçırdığım birçok yer oldu. Okusaydım gerçekten de, eee, çok böyle donanımlı biri olabilirdim. Daha fazla donanımlı olabilirdim. Mesela beni dışarıda hiç tanımayan birisi öğretmen zannediyor. Çocuklarla iletişimime, konuşmama, e, giyim kuşam tarzıma. Özellikle çocukların okulunda falan gittiğimde zannediyorlar ki oranın öğretmeni. E, bu da güzel bir şey. Yani bazı insanlar hala bana akıl vermeye çalışıyor. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Ya ben senden çok daha akıllıyım. Çok daha zekiyim. Sen bin dokuz yüz yetmişlerde kalmış bir insansın. Ben çağa ayak uyduran bir insanım. Benim evime sen nasıl hükmünü geçirmeye çalışıyorsun? Bundan çok gıcık oluyorum. Ha bunu insanların yüzüne söylüyor muyum? Hayır. Söylemeli miyim? Evet. Artık söylemeliyim. Vakti geldi bence. Çünkü burası benim evim, benim yaşantım, benim hayat tarzım, benim giyim tarzım. Giyimime bile karıştığı oluyor zaman zaman bu bahsettiğim şahsın. Kimseyi ne yaptım, ne ettiğim, nasıl yemek yaptığım veya na-, nereye gittiğim, ne kadar para harcadım ilgilendirmez, ilgilendirmeyecek de. Yani aslında bu konularda çok çok doluyum. Bakmayın şurada yine, e, bazı şeylerden dolayı susuyorum. Bir başkası olsun yerimde inan var ya çatır çatır sayar döker.
Ya evime bir şey alırım. Kaç paraya aldın? Ne gerek vardı? Sana ne, sana ne, sana ne? Senin cüzdanından mı çıktı o para? Bir şey giyerim. E bu böyle olmasaydı da şöyle olsaydı. Sana ne? Ben zaten kendime yakıştırdığım bir şey giyiyorum. O kadar aklım fikrim var herhalde. Bazı konulara gelince ahkam keser. Ondan sonra bir şey mevzu bahis olduğunda şu şöyle olacaktı dersin. E o zaman benim oyum mu vardı? O zaman yapmadıysan bana da şu anda karışamazsın. Neyse. Özellikle de hasta olduğumda bu konular böyle kafama üşüşüyor, düşünüyorum, düşünüyorum. Hani diyorlar ya, mutfağı temizlerken kepsler var öyle. İşte bir mutfağı temizlerken on kişiye laf soktum, yirmi kişiyle kavga ettim kafamın içinde derler. Aynen öyle. Ben de burada iş yapıyorum ya. İşte kek yapıyorum, yemek yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Video çekmediğim zamanlarda. Kafamın içinde o kadar çok şey dönüyor dolaşıyor ki. Diyorum mesela kendi kendime bazen. İşte bazı olaylar atıyor. Ya diyorum niye ben öyle davrandım? Niye ben orada şunu şunu yapmadım? Niye diyoruz diyoruz da niyenin artık bir şeyi yok, hükmü yok. O geçti, gitti. Ama kafamızda hala keşke o zaman şöyle yapsaydım. Sizde de oluyor mu böyle iş yaparken böyle dalıp gidip böyle uzaklara? İşte şunu şöyle yapsaydım, bunu böyle yapsaydım. Niye orada böyle demedim, niye onu şöyle yapmadım gibisinden. Siz de yaşıyor musunuz? Bende çok var. Bilmiyorum. Geçen ne için dedim ya. Çarşıda geziyoruz, alışveriş yapıyoruz şimdi çocuklara. Ee, eşimle birlikte dedim ki, gün gelecek dedim, bu günleri dedim mumla arayacağız dedim. Niye dedi? Büyüdüler artık dedim. Herkesin kendi evi barkı olacak. Nasıl biz annemizin babamızın yanında kalmadıysak evlendik, kendimize yeni bir hayat kurduk, yuva kurduk. Bunlar da gidecek. Allah'ım ben zaten onu düşündüğüm zaman var ya bir hüzün basıyor. Annem eskiden ağlardı mesela her gidenin arkasından, üniversiteye gidenin ya da işte evlenenin arkasından.
<clears throat> O zamanki çocuk aklımızda kızardık. Öf anne ne abartıyorsun ya. Ama öyle değilmiş. Hani derler ya eskiler. Anne olunca anlarsın. Gerçekten de öyle yani. Bir de küçükken de bir şey anlamıyorsun. Çocuklar küçükken de bir şey anlamıyorsun. Çocuklar büyüyor artık böyle. E, özellikle de lise ve üniversite çağına geldiğinde hani artık o evden gidecekler belli. Mesela Okan'ın şurada toplasanız belki de bir, belki de iki senesi var. Hani staj yapacak bu yazın. Ö- öbür sene e, gemiyle göreve gider mi gitmez mi tam emin değilim. Stajyer olarak başlayacak çünkü. Hani Türkiye içi gider giderse de uzağa gitmez ama yani şurada bu baba evinde geçireceği toplasanız on ay gibi bir şey var. Hani seneye de giderse eğer. Ve günler o kadar hızlı geçiyor ki. Ben oturup annem gibi arkasından ağlayacağım. Ne yedi? Hasta mı oldu? Acaba e, mesela bir yandan şeye çok üzülüyorum. Gemiciliği seçtiğimiz için. Hani yurt dışına giden gemileri falan bazen izliyoruz. İşte korsan saldırısı şu bu oluyor. Şimdi bir de <laughs> burada ağlarmışım. Allah'ım diyorum ben böyle bir şey yaptım, hata mı ettim? Ama çok seviyor mesleğini, okulunu. Aşırı derecede seviyor. Bu da çok önemli bir şey. Önemli olan sevdiğin işi yapabilmek. Ozan da tutturmuş şimdilerde subay olacağım, subay olacağım. Oğlum diyorum yeter diyorum, denizcisi, subayı, askeri. Sen de başka bir şey ol. Yok ben diyor subay olacağım diyor. Subay olup yükselme derdinde o da. O da bayılıyor asker şeylerine falan. Allah'ım. Asker çocuğu illa asker mi oluyormuş arkadaş? Burada bir arkadaş var, onun da babası rahmetli oldu ama çocuk şu anda denizcilik okuyor. O da babasının yolundan ilerliyor. Allah'ım bahtından güldürsün ya Rabbim. Liseyi denizcilik lisesine yazdırdı annesi. Ne bileyim ya, of of. Konudan konuya atlıyorum ama anladınız siz beni. Kafamda bir dünya mevzu var. İçinden çıkamadığım konular var. Ha, genel olarak rahatım ama şöyle rahatım. Hayatımdan bazı insanları çıkardıktan sonra o kadar kafam rahatladı ki. Ya dedim kendi kendime. Senin ayağına çelme takan bunlarmış. Seni aşağı çeken, psikolojini bozan, seni günlerce düşündüren. Bir laf duyuyorsun mesela o şahıslardan. Ay Allah'ım, karalar bağlıyorsun.
Uykularımın kaçtığını bilirim ya. Uyumadığımı bilirim. Bir biber daha çıktı. Biberin yanındaki yerde miymiş bu fasulyeler? Onun için yani hiç hayatımdan çıkardıklarıma üzülmüyorum. Aklım çıkaramadıklarımda <laughs> dermişim. Evet, birkaç kişi daha atsam hayatımdan çok daha temiz olacak da. O da işte imkansız. Öyle ha deyince insan ayıklayamıyor hayatından kimse. Şimdi karavan videomuzu da izlediniz. Karavan festivaline gittik. Başka konuya geçelim. Çok güzel değil mi karavanlar? Bizim hayalimiz karavan. Karavan e, kampı. Yani şimdilerde olmaz zaten, ancak emekli olunca da. Valla şu anki fiyatı böyle eften püften bir dairenin fiyatından çok daha iyi. Yani iki milyonun altında böyle e, daire yok zaten. Ev almaya kalksanız mesela. Bunlar iki buçuk. İstediğin yere çek götür. Evi götüremiyorsun. Üstünde atıyorum kötü bir komşuya denk geldin. Çocuğu pat küt pat küt sabahtan akşama kadar evin içinde koşuyor, koşar. Bisiklet sürer, skuter sürer. Yani sana yapmadığı ses bırakmaz. Kadın gecenin bir yarısı kalkar süpürge yapmaya çalışır. Ben öyle komşularla yaşadım vallahi gerçekten de. Ama karavan öyle mi? Karavana bin, kapat kapını, bas kontağa. Yollar önünde, dünya ayaklarının altında. Her yere git. Hani illa elektrik suya da bağımlı değilsin mesela. Kendi elektriğini de kendi üretebiliyor. Güneş enerji sistemi var. Belli bir kapasitede suyu oluyor onların. Bir tek sıkıntı tuvalet. Tuvalet de şey, hmm, ne diyorlar, böyle depolama gibi bir e, sistemi var onun. Yani dışarıya çanta gibi böyle kızaklı bir şey var. <laughs> Çıkartıp lağım olan yerde siz kendiniz döküyorsunuz. Veya böyle kamp karavan e, kampları var böyle. E, orada sintinesi olan yerlere e, hortumu var. Onunla boşaltıyorsunuz. Tabii temizleme falan size ait. Genelde karavancılar çok böyle elzem bir şey olmadığı sürece tuvaletleri kullanmazlar. Hani dağ başında kamp yapmadığın sürece ee, bizim hani bu çadır kurduğumuz yere de geldi mesela karavancılar. Herkes banyosunu, tuvaletini oranın kendi tesisinde yapıyordu.
Bol soğanlı, ee, domatesli bir zeytinyağlı taze fasulye yapalım. Soğanlarımı soyayım. Benim aslında ıhlamur da içmem lazım. Dün ıhlamuru içtim. İçine balla limon da kattım. Nefes alamıyordum yat-, yatmadan önce. Öylelikle birazcık böyle boğazım yumuşamış. Ondan sonra uyumuşum. Sabah kaçta kalktım? Beş, beşi geçiyordu işte. Kalktım. Bir su içtim falan. Geri yattım sonra. Altıya çeyrek geçe alarmım çaldı zaten. Kalktım hemen. Ama bizimkiler gittikten sonra uyumuşum. Bir güzel uyumuşum. Bir güzel uyumuşum. Hatta telefonu da içeride bıraktım. Dedim şimdi telefonu çalarsa korkarım, o şeyle kalkarım. Telefonu da içeride bıraktım. Arayan da olmuş zaten ama bir uyandım. Günlerdir öyle uyku uyumadım yani. Kalktım hemen kahvaltımı hazırladım. Ah, İlacımı içtikten sonra biraz dinlendim, işlerime baktım. Şimdi of of. Gözlerim çok yanacak. Şimdi onunla uğraşmayayım. En iyisi doğracıyı çıkartayım. Allah hiç halim kalmadı. Ben birazcık otursam mı ne yapsam? Sırtıma falan vuruyor ağrı. Ciğerlerimde herhalde yine enfeksiyon. Hem sırtıma vuruyor ağrı hem de nefes biraz zor alıyorum. Ay. Nerede bunun düğmesi? Pencere indirmedim yukarıdan. Ah. Şimdi şurada yapayım ya, daha rahat olsun.
Ah, benim kız da bitirdi işini. Şarj istasyonuna geri gidiliyor. Gitsin o da. <coughs> Temizlerim birazdan. Soframızı kurduk arkadaşlar. Çocukların da yardımıyla tabii ki. Gördüğünüz gibi menümüzde taze fasulye, pirinç pilavı, cacık ve turşu var. Bugün de böyle olsun dedik. Allah herkese sofrasına bereket versin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.